Onca rezalete rağmen geldin yine değil mi? Senin yüzünden arkadaşıma dava açtım. Bunca işimin arasında bir de senin pisliğini temizlemekle uğraşıyorum. Biz böyle hep seninle mi uğraşacağız?
Bak yine sabah sabah. Ben mi yaptım haberi?
Bak bir de utanmadan cevap veriyorsun bana.
İlayda bir gelir misin?
Ne oluyor Barış?
Arıza çıkartmadan duramıyor ya.
Ee, boş ver.
Gidelim kahve içelim.
İlayda bak. Sana son bir şans veriyorum.
Efendim? Anlamadım canım, ne şansı?
Eğer bir daha Teo, Aslı, Şirin, Gökhan ya da çaycımıza kadar herhangi biriyle ilgili tek bir kötü söz, bir suçlama, bir ima duyarsam senden bu ortaklık biter.
Sen, sen ne saçmalıyorsun Barış? Ben senin ortağınım. Beni çalışanlarınla bir mi tutuyorsun?
Çalışanlarımı senden koruyorum.
Ben de şirketimizin itibarını koruyorum. O kız yüzün...
Sen hep hırslı bir kadındın İlayda. Ama iyi hırs var, kötü hırs var. Senin hırsın çirkinleşmiş.
Çirkin.
Geldiğinden beri Aslı'yla uğraşıyorsun. Ve bu çok çirkin.
Ay resmen bağırdı İlayda Hanım'a. Aslı seni koruyor.
Ya benimle ne alakası var Şirin? Barış Bey kim olsa aynı şeyi yapardı.
Ya ama İlayda Hanım taktı ya kafayı sana. Seni ezmesine izin vermiyor. Sahiden ya. Niye taktı bu kadın bu kadar sana?
Aman o herkese takık be. Ama ben cevap veriyorum ya. Ekstradan taktı bana. Alo gülüm.
Hatanı kendin anla diye sustum bugüne kadar. Ama hiçbir işe yaramadı. Önceden yaptıklarını ailenle yaşadıklarına bağlıyordun. Artık öyle bir bahanen yok. İlayda, bu son şansın. Nasıl bir insan olacağına karar ver. Yoksa bu halinle bu ortaklık sürmez.
Barış, sen şu anda çok sinirlisin. O yüzden daha fazla pişman olacağın şeyler söylemeden ben en iyisi gideyim.
Sen de niye aramıyorsun hala Teo?
Ne oldu İlayda Hanım?
Biz büyük bir hata yaptık Sıdıka. Yanlış yere baktık. Mevzu kızın neden gitmediği değil. Barış'ın bu kızı neden yollamadığı. Barış bu kızı neden koruyor? Ha? Barış'ın bu kızı bu kadar koruması hiç normal değil. Hayır, kıza meyili var desek neden şoförü yapsın? Arada evine çağırır.
Yani ne demek istiyorsunuz?
Yani Barış'ın bu kızla ilgili bir sırrı var.
Bu benim aklıma hiç gelmemişti.
Yani utanmadan azarladı beni. Şoför kızı tepemize çıkardı. Ya ben nerede hata yaptım Sıdıka?
Bence siz doğru ipucunu buldunuz İlayda Hanım.
Bilmiyorum. Barış bildiğimiz Barış işte. Tozsuz inci tanesi. Her şey eksiksiz, tertemiz, tas tamam. Okulda da böyleydi zaten.
Eğer ortada bir sır varsa bizim karanlık yerlere bakmamız gerekiyor.
Ne karanlığı.
Barış Bey'in dava dosyalarını gözden geçirsek belki de bir yerde hata yapmıştır.
Ah, Barış her şeyi kuralına göre oynar. Davadan hiçbir şey çıkmaz. Gözümün önünde ama göremiyorum. Bir avukatla şoför bir kız arasında sır olabilecek bir bağ.
Avukat, mahkeme, dava.
Şoför, araba, ehliyet, kaza.
Barış Bey'in son üç aydaki bütün davalarının dosyaları.
Bu kadar dosyayı nasıl inceleyeceğiz Sıdıka?
Bugünkü bütün işlerinizi iptal ettim İlayda Hanım. Bulmadan çıkmayacağız buradan.
İşte bana bunlarla gel. Hadi bakalım. Ver şunu bana. Üf, ya insan bir tane hata yapmaz mı canım? Ne bir usulsüzlük, ne bir şaibeli karar, ne bir abuk subuk şahit.
Hayret yani. Bu nasıl avukatlık canım?
Hiç. Yani insanın sicili bu kadar mı temiz olur?
Mafya Bilal'in dosyası. Hani kanıtları çaldırmıştı da sizin sayenizde çözülmüştü iş.
Hmm, ben olmasaydım ortada kalmıştı öyle. Bilal.
Bana bulaşmak için her şeyi yapar o eşkıya.
Evet anladım ben onu. Bana bile şantaj yapmaya kalktı.
Aa, öyle mi? Benim böyle bir şeyden haberim yoktu. Sana neyle ilgili şantaj yaptı?
Boş ver.
Hayır sen çok titiz çalışırsın yani nasıl bir açığını yakalamış olabilir ki?
Yok zaten merak etme.
Sıdıka buldum. İnanamıyorum bu daha önce benim nasıl aklıma gelmedi?
Ne buldunuz İlayda Hanım?
Bilal, Bilal daha önce Barış'a şantaj yapmıştı. <laughs>
İyi de bunun şoför kıza ne alakası var?
E onu da Bilal'den öğreneceğiz. Hadi çabuk git yerini öğren. Neredeymiş Bilal, öğrenebildin mi yerini?
Maalesef İlayda Hanım.
Çek senet usulsüzlüğü yüzünden hakkında açılan davalardan dolayı yurt dışına kaçmış. Davalar düşene kadar da dönmez diyorlar.
Neyse olsun canım. Biz de bekleriz. Sonuçta dönmeyecek mi? Sıdıka sen şu davaları bir incele bakalım. Bir belki karşılıklı birbirimize bir faydamız olur. Daha çabuk dönmesini sağlarız.
İlgileniyorum hemen. Yalnız Barış Bey sizin bu davayı aldığınızı öğrenirse sorun çıkabilir.
O zaman öğrenmesin Sıdıka.
Kesinlikle İlayda Hanım.
Hem ayrıca suçlu ya da değil herkesin savunulmaya hakkı vardır. Boşuna Nisan'la takılmıyordu onlar. O Nisan cadısı kızı bana nasıl savundu görmen lazım. Kesin aralarında bir şey var. Kesin. Öğreneceğiz.